Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen bölüm fakirin kolu koptu. Ben de fakirin kolunu arıyorum. Burada yaşayan bir kadın varmış. Fakirin kolunun yerini biliyormuş. Hemen onunla konuşacağız. Sakın ekran başından ayrılmayın. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım. O kadın burada bir yerdeymiş. Bu adam da kim ne bekliyor burada? Merhaba, iyi günler. Burada yaşayan korkunç görünümlü bir kadın varmış.
Evet dostum. Onun adı Medusa. Onun yanına böyle girmeyi planlamıyorsun, öyle değil mi?
Gayet böyle gireceğim. Ne varmış halimde?
Dostum saçmalama. Onunla göz göze gelen herkes taşa dönüşüyor.
Ne? Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Asla inanmıyorum böyle bir şey. Ben gidiyorum.
Dur, ne olursun gitme, dur. Bak şu sandıkta senin için bir şeylerim var. Lütfen onları al. Bunlar olmadan sakın onunla savaşayım deme.
Allah Allah, ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar bakalım ne varmış ha? Bu ne lan? Bir göz bandajı ve bir kılıç. Kılıcı beğendim ama bu göz bandajını ne yapacağım?
Bu bandaj sihirlidir. Seni onun gözlerine karşı koruyacaktır dostum. Umarım onu yenmeyi başarırsın.
Lan sen kafayı mı yedin be? Arkadaşlar ne diyor? Neyse şunu takalım bakalım. Hop! Lan! Lan akşam oldu! Lan göremiyorum doğru düzgün.
Dostum sakin ol. Bu bandaj özel büyülü bandaj. Hadi şimdi içeri girebilirsin.
Tamam gidiyorum. Arkadaşlar ne oldu bana, şuna bakın. Neyse hadi bakalım. Az bir şey önümü görüyorum. Olamaz. Arkadaşlar nerede bu Medusa? Yoksa bize tuzak mı kuruldu? Medusa neredesin?
Sesime gel Herobrine.
Ha, olamaz. İşte ses çıkarıyor. Çok az görüyorum. Ha işte burada. Olamaz.
Herobrine, demek biri seni uyardı. Çıkar o bandajı.
Kes sesini. Çabuk, fakirin kolu nerede? Söyle bana.
Fakirin kolu bir dağ mahzeninde bulunuyor.
Ha, tamam sağ ol. Bu çok kolay oldu. Ben gidiyorum.
Sersem bunu sana niye söyledim biliyor musun? Çünkü seni öldüreceğim, gel buraya.
Ne? Hayır, asla olmaz. Ha, olamaz. Defol buradan Medusa, defol. Al bakalım sana, inanamıyorum, zehirledi beni arkadaşlar. Hemen öldürmemiz lazım bunu, hemen. Öl artık, öl artık. Öl lan artık, öl artık. Olamaz. Gerçekten çok güçlü. Hadi onu dondurduk. Hadi bakalım. Lan ne zaman öleceksin? Olamaz, ölüyorum. Ha, işte onu öldürdüm. Arkadaşlar şuna bakın. Kafası koptu. Hemen alayım şunu. Vay be, şuna bakın. Şu bandajı da artık çıkartalım. Hop tamamdır. İşte her yer aydınlandı. Hadi bakalım.
Hı, hı, tamamdır işte iyileştim. Olamaz, beni zehirledi. Tamamdır dostum, onu öldürdüm.
Herobrine, onu benden uzak tut ne olursun.
Ha, ne diyorsun sen ya, ne diyorsun?
O şey herkesi taşa çeviriyor, inan bana.
Nasıl yani, bu mu taşa çeviriyor? Allah Allah, neresi taşa çeviriyor lan? He, olamaz lan, adam taşa dönüştü. Arkadaşlar şuna bakın, taşa dönüştü, olamaz. Lan bir de o kadar yardım etmişti. Çok üzgünüm ya. Hadi in arkadaşlar, gidiyoruz. Olamaz ya. Neyse hadi in bakalım. Bir an önce fakirin kolunu bulmamız lazım hemen. İşte geldim. Çabuk konuşun serseriler. Fakirin kolu nerede?
Heh, olamaz Herobrine. Demek bizi buldun. Öleceksin.
Evet, öleceksin. Ha, yanlış cevap serseriler. Taşa dönüşeceksiniz. Hop, al bakalım. Sıra sende.
He, olamaz lan, ne oldu? Arkadaşım taşa dönüştü. Ne olursun fakirin kolu içeride. Bana zarar verme.
Tamam, tamam. Hop, al bakalım, sen de taşa dönüşeceksin. Tamamdır. Arkadaşlar bunun gücü galiba bitti. İkisini taşa dönüştürdük. Sıra diğerlerinde. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop, burası tamamdır. Şuradan da çıkalım. Vay be. Arkadaşlar burayı hatırladınız mı? Burası Chucky'nin mekanıydı. Evet. Demek gizemli adam onu ondan almış. Gelin bakalım buraya serseriler. Al sana al. Al sana, daha isteyen var mı?
Herobrine, uzak dur buradan.
Emrin olur serseri. Al bakalım sana, al sana. Al sana da al. Ulan, ulan nasıl vurursunuz? Al lan sana. Al lan sana. Daha isteyen var mı? Çabuk söyleyin, fakirin kolu nerede?
Onu hiçbir zaman bulamayacaksın Herobrine.
Sen öyle san. Al sana da. Hadi gel hadi. Al bakalım, al sana da.
Bu kadar yeter. Herobrine'e ateş edeceksiniz. Ateş!
Hiç sanmıyorum. Güç patlaması geliyor. Aa, işte ben hazırım. Oo, serseriler öleceksiniz. Alın bakalım. Arkadaşlar beni çok zorladılar. Hadi bakalım. Hepsini güç patlamasıyla öldüreceğim. Hemen şurayı açalım. Hop. Hı, gizemli adam. Ve adamları göreceksiniz. İşte fakirin kolu orada. Güç patlaması aktif. Aa! Al sana, al sana. Al sana da, sana da al, sana da, tamamdır. Gizemli adam. Ha, Öleceksin. Konuşsana, niye konuşmuyorsun? Birazdan burada seni mahvedeceğim. Bak hala konuşmuyor. Kimsin sen, çıkar maskeni. Yoksa beni oyalamaya mı çalışıyorsun? Fakirin kolu nerede? Ha? Tamam işte oradaymış. Tamam arkadaşlar. Fakirin kolu orada. Sonun geldi gizemli adam. He olamaz. Lan şimdi buradaydı. Nereye gitti bu, nereye gitti? Buharlaşmadı ya. Arkadaşlar onu bulmamız lazım. Ha işte bir gizli kapı. Ama şimdi buradan gidemem. Fakirin kolunu alıp fakire yetişmemiz lazım. Hadi bakalım, tamamdır. Hemen alalım şu kolu.
Olamaz. Hiçbir zaman iyileşemeyeceğim. Kolsuz kalacağım. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Fakir, lütfen böyle yapma. Bizi de üzüyorsun, kendini de.
Evet kardeşim, lütfen kendine gel. Evet fakir, hiç merak etme. Herobrine kolunu bulacak ve ben seni tekrardan ameliyat edeceğim.
Ulan bu kolu nasıl ameliyat edeceksin? Bittim ben, bittim. Olamaz. Bu kolum asla düzelmez. Arkadaşlar buraya kadarmış. Ben artık pes ediyorum, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben artık yokum. Ha, olamaz Herobrine. Ne? O benim kolum mu?
Evet sersem, görmüyor musun? Ama bu kolu sana vermeyeceğim.
Ne? Nasıl vermeyeceksin? Niye vermiyorsun ya kolumu?
Fakir hemen pes ettin sersem. Benim bildiğim fakir asla öyle kolay kolay pes etmez.
Üzgünüm.
İşte Fakir Bey, her şey hazır. Hadi in. Evet fakir kardeşim, Herobrine getirdi işte.
Bu harika bir haber fakir. Hadi bir an önce ameliyata gir. Tamamdır. Herobrine dostum, seni çok seviyorum. Sen dünyanın en iyi dostusun. Hadi in bakalım. Hemen ameliyata gireyim doktor.
Tamamdır, o iş bende, hadi. Olamaz ya. Bayağı süre geçti ama hala ameliyattan çıkmadılar. Fakir kardeşim umarım iyisindir. Ya şimdi ameliyattayken sorun çıkmış olmasın? Başına bir şey gelmiş olmasın? Ya iç kanama geçirdiyse, ya kemikleri kırıldıysa, ya bir şey olduysa, ya kalbi durduysa.
Lan zengin biraz yavaş olsana ya. Lan biraz yavaş ol ya. Lan başımızı döndürdün, bak sakin ol.
Evet zengin ya. Herobrine doğru söylüyor.
Ya ne bileyim, hala ameliyattan çıkmadılar ya.
Of ya of. Ha, doktor! Doktor ameliyat bitmiş. Ne olursun söyle fakir iyi mi? <laughs> Zengin Bey sakin olun. Fakir Bey'in durumu gayet iyi. İsterseniz onu görebilirsiniz. Yaşasın be!
Söylemiştim. Fakir çok güçlüdür demiştim.
<laughs> Hadi in, gidip onu uyandıralım.
Doktor bey görüşebiliriz öyle değil mi? Tabi tabi ama hastayı fazla yormayın yine. Hadi bakalım. Yaşasın be arkadaşlar, yürüyün fakirin yanına gidiyoruz.
Of, neler oluyor? Bitti mi ameliyat? Of. Ha, zengin, Herobrine Nazlı. İyi miyim? Ne olursunuz iyi deyin.
Üzgünüm fakir. Geçmiş olsun.
Evet fakir. Geçmiş olsun kardeşim.
Artık yapacak bir şey yok fakir. Ne? Ne diyorsunuz? İyileşmedi kolum değil mi? Olamaz arkadaşlar, iyileşmemiş. Ha, lan iyileşmiş işte. Arkadaşlar iyileşmiş ya. Şuna bakar mısınız? Harika olmuşum. Lan siz var ya.
<laughs> Nasıl oldu fakir? Şakamızı beğendin mi?
Evet aramızda şaka yapalım dedik.
Ya Nazlı sen de mi alet oldun bu şakaya ya? <laughs> Ne yapayım fakir, gerçekten çok komikti. Ya hey Allah'ım ya. Vallahi kendimi çok iyi hissediyorum. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Kolum iyileşti sonunda. Hadi bakalım. Şimdi şehrimize gidip doya doya koşmak istiyorum.
Tamam fakir ama eskisinden daha dikkatli olalım. Gizemli adamı hala yakalayamadık ve kim olduğunu bilmiyoruz.
Herobrine doğru söylüyor.
Evet ya, haklısınız. Arkadaşlar sizce bu gizemli adam kim olabilir ya? Herkes tahminini yazsın, tamam mı? Bu arada videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.